Hocam merhaba.
Merhaba.
Ee, hocam U on dokuz takımı e, kaleci antrenörlüğü yapıyorsunuz. Nasıl gidiyor çalışmalar? Kaç kaleci var? E, kalecilerin durumu nedir?
Evet, şöyle e, şu an U on dokuz takımıyla yaklaşık iki aydır çalışıyoruz. E, daha önce e, federasyon e, bir tarih vermişti. E, Süper Lig'le beraber, e, profesyonel takımımızla beraber maçların başlayacağını e, söylemişlerdi. Ona göre biz hazırlığımızı yapmıştık, planlamamızı yapmıştık. E, ancak şu anda e, mevcut pandemiden dolayı bu süreç biraz daha uzadı. E, son yapılan açıklamaya göre de otuz bir Ocak'ta e, yani Süper Lig'in ikinci yarısından itibaren bizim maçların başlayacağı söylendi. E, böyle bir süreç yaşıyoruz. E, biraz bilinmezlik var. Ama biz çalışmalara devam ediyoruz ara vermeden. E, yaklaşık olarak üç buçuk ay daha var maçlara. E, en büyük problem e, tabii hazırlık maçı oynama şansımız çok fazla olmuyor pandemiden dolayı. Şehir dışına çıkma şansımız olmuyor. Ee, ama iki aydır aralıksız çocuklarla çalışmaya devam ediyoruz. Ee, en azından e, bizim için bir fırsat oluyor. Ee, teknik anlamdaki eksiklikler üzerinde daha fazla durmaya çalışıyoruz.
Peki kaleci hocam, e, kaç kaleci var?
Şu an e, on dokuz takımımızda e, mevcutta üç kalecimiz var. E, biri profesyonel olmak üzere. Ali Eren kardeşimiz var profesyonel. Ertuğrul kardeşimiz var. Bir de Berkay var. E, aynı zamanda bu haftadan itibaren e, U on yedi takımından Emre kardeşimizi dahil ettik. E, şu an dört kaleciyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Diğer gruplarda, yaş gruplarında da kalecilerimiz var. Biz o dört kaleciyle devam ediyoruz çalışmaya.
Hocam Türkiye'de baktığımızda büyük takımlarda genelde yabancı kaleciler var. E, e, bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Türkiye'de ne, kaleci yetişmiyor mu? Neden büyük takımlar özellikle yabancı kaleciler e, getiriyor?
Ya şöyle, yani yabancı kuralı çok fazla tartışıldı. E, tabii gönül e, kendi çocuklarımızın oynamasından yana. E, ama özellikle e, kalecilik mevki olarak çok özel bir yer. E, biraz geç olgunlaşılan, geç özelleşilen bir mevki. E, biraz daha tecrübe gerektiren bir mevki. E, tabii ki e, öncelikle kendi çocuklarımızdan oynama, e, çocuklarımızın oynamasından yanayız. E, yabancı kaleciden daha çok. E, ancak ben aynı zamanda şunu düşünüyorum. E, yani e, ülkemize yabancı kaleci geliyorsa, eğer e, ondan faydalanabiliyorsak, arkasına bekleyen çocuklara faydası oluyorsa ben buna karşı değilim. E, şu an mevcut A takım kadromuzda da e, yabancı kalecimiz var. Ki e, menşeine baktığımız zaman e, Premier Lig tecrübesi olan bir kaleci. E, dolayısıyla arkasında bekleyen genç kalecilere bir şey verebilecek, bir şey üretebilecek bir kaleci. E, o anlamda karşı değilim. Çocukların öğrenebileceği bir şeyler olduğunu düşünüyorum. E, tabii ki gönül, gönlümüz öncelikle Türk kalecilerden yana. E, aslında son e, yıllara baktığımızda e, iyi kaleciler yetişmeye başladı. E, milli takımda şu an kaleci sorunu olduğunu düşünmüyorum.
Yavaş yavaş bu konuda bir aşama kaydettik ama önümüzde uzunca bir yol var. Çalışmaya devam edeceğiz.
Peki e, Denizlispor'a baktığımız zaman hocam, e, altyapı olarak e, biliyorsunuz yaklaşık kimler var? E, en büyük yaş grubu sizin grup.
Hı hı.
E, nasıl görüyorsunuz kalecilerin durumunu?
Ya şu anda biz mevcut konumda kaleci antrenör arkadaşlarımızla birlikte planlı bir çalışma içerisindeyiz. Bir plan, bir program çerçevesinde çalışıyoruz. İyi kalecilerimiz var, hedef kalecilerimiz var, kendilerinden beklentide olduğumuz kalecilerimiz var. Onlarla çalışmaya devam ediyoruz. Ya ben gelecek adına ümitliyim. İnşallah çocuklar da ellerinden geleni yapıyorlar. Bizim en büyük hedefimiz öncelikle profesyonel takımımıza onları kazandırabilmek. Ya da o da olmuyorsa başka takımlarda bu işten para kazanabilmeleri, meslek sahibi olmaları bizi manevi anlamda mutlu edecektir.
Peki. Teşekkür ederim hocam. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.